Buna bak. Ne olur bak. Beyaz melek ne olursun bak. Sana Kamil dedim ondan mı kızdın ha? Kamil dedim ondan mı kızdın? Vallahi ben seni beyaz gördüm ondan Kamil'e dedim. Yemin ederim bak beyaz gördüm ondan Kamil'e dedim. Vallahi sen Kamil'sin. Vallahi Kamil'sin ondan kızdım. Dur ne olur dur kurban olayım dur. Dur kurban olayım. Ne olursun dur. Dur sana beyaz melek sana kurban olurum dur ya ne olur ya tamam ya Kamil'sin sen. Kamil'sin. Ay, vallahi durdu. Yemin ediyorum durdu. Orço kaçar. Orço kaçar. Nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur sana. Dur ne olur. Ne olur dur. Ay, al mazotunu. Oy, karnın mı acıktı senin? Yemek mi yiyorsun sen? Oh, kurban olurum ben sana canım benim, hadi sen ye yemeğini tamam mı? Uslu uslu yemeğini ye. Orço abin de kaçsın. Orço kaçar. Orço kaçar. Orço kaçar. Orço. Allah cezanı vermesin, ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı, ayağım sıkıştı, ayağım sıkıştı. Allah çıkmıyor. Çıkmıyor ya, ayağımı niye sıkıştırdın sen ya? Beyaz melek ayağımı niye sıkıştırdın? Çıksana be, çık.
Ne bu hayvan ya? Nereden çıktı bu?
Şimdi ben sana bu atın nereden çıktığını söylerdim de ayıp olur dayıcım be ya. Görmüyor musun? Ayağım sıkıştı burada, bir yardım et be ya, hadi bir yardım et.
Onların bütün paralarını vereceksin bana.
Para mı? Ne parası? Bunların parasını. Para ödeyeceğim. Parayı ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim parayı.
Senden alacağım bütün paralarını.
Ne parası ya? Beyaz melek. Hadi kızım. Hadi biz gidelim. Para para diyor benim. Para diyor, hadi canım benim. Hadi biz gidelim. Yürü canım benim. Eh. Nereye?
Gel buraya. Nereye?
Nereye gidiyorsun?
Nereye?
Vallahi mazotu da aldı, bu durmaz artık.
Parasını ver.
Yemin ediyorum durmaz bu. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım. Ay. Selamun aleyküm hacı abi. Boşuna beklemeyin, gelmez o otobüs. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Kamiller. <laughs> Hay be. Ye, hadi güzel. Ya atla da eve gitmek amma uzun sürüyormuş ha. Ay. Acaba Furkiş kankiştolarım ne yapıyor? Onları orada tek başına bıraktım. Ayıp oldu mu ki? Ha? Yok ha, olmamıştı. Olmuş mu da? Olmamıştır, olmamıştır.